Terör saldırısını dikkatinize getirmek istiyorum. Eminim ki bugün Tokat Reşadiye'de devriye görevine çıkan jandarma aracına çapraz ateş açmak suretiyle iki uzman çavuşumuz Er Erbaş olmak üzere yedi evladımız şehit olmuştur. Bu hain pusunun yeri ve zamanlaması milletimizin nasıl bir tertip ve provokasyonla karşı karşıya olduğunun da açık bir ifadesidir. Bugün kurumlarımız ve aziz milletimiz bu kalleş pusunun özellikle arkasında yatan emelleri ve niyetleri basiret ve ferasetle değerlendirecektir. Şehitlerimize bir kere daha Allah'tan rahmet diliyorum. Ailelerine, güvenlik güçlerimize, milletimize sabır ve metanet temenni ediyorum. Tabii ki bu alçakça saldırıyı gerçekleştirenler, planlayanlar, bunun taşeronluğunu ve tetikçiliğini üstlenenler, bunun bedelini de en ağır şekilde ödeyeceklerdir. Tekrar söylüyorum, bu saldırının önünde, arkasında kim varsa hepsi bunun bedelini en ağır şekilde ödeyeceklerdir.